Fatih Altaylı, bu politika zengine yarar dedik, inanmadınız. İktidarın ekonomi politikası fakirden alıp zengine vermeye yönelik. Bu politika ile zengin çok daha zengin, fakir çok daha fakir olur. Ücretliler ezilir, orta sınıf ortadan kaybolur diye uyardık yılbaşından bu yana. Karşılığı ne oldu? İktidar trollerinden küfür yedik, hain olduk, cahil olduk. Hiçbir şey bilmedikleri için her şeyi bildiğini zanneden ahmaklara meze olduk. Sonuç? Dün şirketlerin ikinci çeyrek mali tabloları ortaya çıktı. Hepsi kar patlaması yapmış. Karlılıktaki en büyük oransal artış T H Y'de. Geçen yıl aynı dönemde az da olsa elli dokuz milyon T L zarar eden şirket bu yılın yarısında dokuz virgül bir milyar T L kar etmiş. Onu takip eden ise Sabancı Holding olmuş. iki bin yirmi birin ikinci çeyreğini bir virgül yedi milyar karla kapatan Sabancı Holding bu yıl aynı dönemde karını dokuz kat arttırarak on altı virgül üç milyar T L'ye yükseltmiş. Grubun bankası Akbank'ın da karı altı kattan fazla artmış. Koç Holding'in karı ise geçen yıl aynı dönemde üç virgül iki milyar T L iken bu yılın ikinci çeyreğinde beş virgül üçe çıkmış. Ama holdinge bağlı Tüpraş'ın karlılığı bir virgül üç milyardan on virgül altı milyara çıkmış. Ve dün baktım sosyal medyada iktidar yanlısı tüm troller niyeyse karını en az, hatta enflasyonun altında arttıran Koç grubuna sövüyor. Hala Gezi destekçisi Koç sloganları atıyorlardı. Oysa Koç grubu dediğin Türk ekonomisinin yüzde altı virgül beşi, toplam ihracatın yüzde yedisi, gayri safi milli hasılanın yüzde altı virgül dördü, kurumlar vergisinin yüzde yedisinden fazlası, yüz on bin kişiye doğrudan istihdam sağlıyor. Yan sanayi ve bayi ağı ve ilgili şirketlerle birlikte Koç grubundan bir şekilde ekmek yiyen sayısı yaklaşık beş milyon. Koç grubu babamın oğlu değil, rahmetli Mustafa Koç'un vefatından ve çok sevdiğim bir üst düzey yönetici arkadaşımın geçen yıl emekli edilmesinden sonra grupta eşim dostum da kalmadı. Ama bu doğruyu görüp söylememe engel değil. Koç grubu yarın tamam ulan her şeyi kapatıyorum dese muhtemelen o trollerin de büyük bölümü aç kalır. Ama bunlar aptal oldukları için bunu anlamaları mümkün değildir. Zengini daha zengin eden politikaları destekler ama o politikadan dolayı daha fazla kazananın kimilerine söverler. En büyük ortağı Katar olan Coca-Cola'ya da Siyonist diye sövenler de zaten aynı kafalar değil mi? A B D çıkarları. Stratfor adını bilmeyen kaldı mı bilmiyorum. Gölge C I A denilen bir özel istihbarat kuruluşu. on beş Temmuz darbe girişiminden Henry Berkey'in görüşmelerine kadar türlü meseleyle Türkiye'de gündeme gelmiş bir melanet. Bu kuruluşun internet sitesinde bir haber yer aldı. Habere göre Türkiye'nin drone saldırılarına karşılık vermek isteyen Y P G, P K K ya da onların tanımı ile Suriye Demokratik Güçleri sekiz Ağustos günü bir Türk askeri aracına saldırı düzenlemişler. Stratfor bu haberini bölgedeki A B D yandaşı güçlere ve P K K Y P G açıklamalarına dayandırmış. Ancak haberin içinde Türk tarafının bu iddiaları doğrulamadığını da söylüyor. Stratfor, Türkiye ile Suriye Demokratik Güçleri olarak adlandırdığı Y P G P K K arasındaki gerilimin artması ve S D G'nin Türkiye'ye yönelik saldırılarının yoğunlaşması halinde Türkiye'nin Rusya'dan bir kara operasyonu için onay alabileceğini ve Türkiye'nin Y P G P K K'ya karşı güçlü bir kara operasyonunun buradaki Kürt grupların Esad ile yakınlaşmasına neden olabileceğini öngörmüş. Stratfor böyle bir operasyonun A B D'nin bölgede elde ettiği tüm kazanımları ortadan kaldırabileceğini söylüyor. Demokrasi puantajı. Kılıçdaroğlu'nun Yalova'da yaptığı bir konuşma sırasında karşıdaki bir apartmandan Yalova Belediyesi'ndeki bir yolsuzluk iddiasını gündeme getiren bir pankart açıldı. Kemal Bey'in ya da Bay Kemal'in konuşmasını izleyenler pankarta tepki gösterip yuhaladılar ama bana göre hiçbir mahsuru yok. Tam aksine böyle pankartlar açılabilmeli. Bunlar demokrasi göstergeleri. Pankart da Kemal Bey'in konuşması boyunca orada durdu. İyi de oldu. Ancak bir şeyi cevaplamanızı isterim. Acaba orada konuşan Kemal Kılıçdaroğlu değil de AK Parti'nin genel başkanı veya bir üst düzey ismi olsaydı, benzer bir pankart başka bir yolsuzluk iddiasını veya kayıp parayı soran bir pankart o binada açılabilir miydi? De ki açıldı, orada kalabilir miydi? Güvenlik güçleri veya koruma ekipleri o evin kapısını çalar mıydı? O pankartı açanlar geceyi evlerinde, yataklarında geçirebilir miydi? Tüm bu sorulara evet yanıtını verebiliyorsanız demokratik bir ülkeyiz demektir. Her hayır yanıtı yüz puanlık demokrasiden puan kıracaktır. Her bir soru yirmi beş puan değerindedir. Her evet yirmi beş puan ekler. Her hayır yirmi beş puan götürür. Akkuyu'da son durum. Akkuyu Nükleer Santrali'nin sahibi Rus Rosatom'un Türk taşeron firma İçtaş'ın sözleşmesine son verip İçtaş'ın santral inşaatındaki ortağı Rus şirketi Titan iki ile yola devam etmesinin yarattığı krizden söz etmiştik. Nükleer santral sözleşmesindeki belirsizlikler ve bilerek ya da bilmeyerek sözleşmedeki eksiklikler nedeniyle Rosatom Türk şirketlere sadece ayak işlerini yaptırıyor, İçtaş yetkilisinin tabiriyle kemik atıyordu. Şimdi atık kemik de yok. Rusların Türkiye'de kurduğu bir şirket üzerinden kemiği de kendi alacak. Çünkü sözleşmede Türk şirketlere ne yaptırılacağı ile ilgili bir madde yok. Sadece Türk şirketlere de mümkün olduğunca iş verir maddesi var. Yağmadan mal kaçırır gibi devletler arası sözleşme yapılınca sonuç bu oluyor ve şimdi İçtaş'ın yeniden işe başlaması için çözüm aranıyor. İ C yetkilisinin bana aktardığı kadarıyla bu konu Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından çözülecekti ve nitekim Erdoğan'ın apar topar ziyaret ettiği santral inşaatından ayrılmasından sonra İ C'den bana iletilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Türk şirketin yeniden devreye sokulması talimatını vermişti. İ C'nin bu iddiasını Rosatom'a yakın kaynaklardan soruşturdum. Durum tam da bu değil. Türk Cumhurbaşkanı Akkuyu İnşaat Alanı'nı ziyaretinde Akkuyu Nükleer A Ş Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Anastasiya Zoteva ile kendisine eşlik etmiş. Gezi sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan, İ C ile olan anlaşmazlığı kastederek Rus Genel Müdür Zoteva'ya bu işi bir hafta içinde çözün ve İçtaş yeniden işe dahil olsun demiş. Ancak Zoteva, İ C ile olan sorunumuzun bir hafta içinde çözülmesi mümkün olmadığı gibi benim kaybedecek bir haftam bile yok yanıtını vermiş. Bu yanıt üzerine ortam buz kesmiş ve Erdoğan sinirlenerek bulunduğunuz ülkenin Cumhurbaşkanı ile konuştuğunuzu unutmayın diyerek konuşmayı noktalamış. Akkuyu'dan ayrılırken İ C işe dönsün, bunu sağlayın demiş. Ancak şu ana kadar bir gelişme yok ve İ C inşaat alanındaki ekipmanları Ruslara kullandırmıyor. Yine de bu işin Türk-Rus ilişkilerine zarar vermemesi için meselenin iki şirket arasında çözülmesi yönünde bir talimat verildiğini öğrendim. Hukukçular ise Rus tarafının sözleşmeyi fesih biçiminden dolayı İ C hiçbir şey yapmadan sözleşmenin haksız ihlali nedeniyle altı yüz milyon dolar alır diyor. Ne zaman insan oluruz? Ucuz kahramanlardan daha da ucuz hainler çıkacağını unutmadığımız zaman. Fatih Altaylı.